Herkese iyi haftalar değerli dostlar. Sasa ile ilgili kısa bir teknik analiz gerçekleştireceğiz. Takas tarafında son haftada pozitif tarafta ayrışmalar söz konusu. Ama hissede isterse bu hafta yabancı 15 milyon lot alsın. Hisse bizim takip ettiğimiz direnç bölgesini yukarı yönde aşmadığı sürece hisse senedinde pozisyon arttırmayı değerlendirmiyor olacağız. Uzun vadede çok iyi beklentilerimiz olan bir hisse senedi ve gördüğünüz gibi hisse 16 Kasım 2022'de zirvesini gördüğünde hatırlarsanız 180 küsür TL'ye denk geliyordu bedelsiz vermeden önce. Hisse tam 45 katından işlem görüyordu. Bakın hissedeki öz kaynak artış hızı ve hissenin 1,5 seneye yaklaşan yatay ve düşen trend içerisindeki varlığı sonrasında hisse o günkü zirvesine göre yarı yarıya bir fiyatlama durumunda şu anda. Ve yaklaşık olarak hisse 3.3 katına kadar ucuzlamış durumda. Bakın 45 katına işlem görüyordu. Aşırı değerliydi. Hisse bu seviyede ama hisseyi yukarı yönde götürebilecek önemli bir trend bölgesini aşabilmiş değil. Ve bu bölgeyi aşmadığı sürece de hisse senedinde kısa vadede çok umutlanmamak mantıklı olandır. Hissede şu an 42 TL bakın defalarca test edilen, neredeyse Şubat başından beridir de sürekli gezindiği nokta. Israrla şuradaki yeşil ilk blok hareketinin yukarı yönde geçiş noktamız bizim. Orası bakın siyahlı daire içine aldığım iki defa test edildi. Geçilip üzerinde kapanış gerçekleştiremedi ve hisse akabinde tekrar eski seviyesine geri döndü. %700'lük bir sermaye artırım beklentisi var ve şirketin bu yaklaşık önümüzdeki 1-2 aylık zaman dilimi içerisinde sermaye artırımı son bulmuş olacak. O saatten sonra hisse senedinin o dip bölgesinde tutunma ihtimali oldukça zor. Artık yukarı doğru basacaklardır. Yatırımcı birazcık daha yoğunlaşacaktır diye düşünüyoruz. Hisse şimdiye kadar hiçbir sermaye artırımında sorun yaşamadığı için Sermaye Piyasası Kurulu'nun yine bunu da sorunsuzca onaylamasını bekleriz açıkçası. Hisse 43.30 bölgesi kısa vade direnç bölgesi bakın. 43.30'a kadar gidip gelebilir. 42'yi açtığı zaman hisse bu bölge üzerinde 1 saatlik bile zaman geçirse 42'nin üzerinde hisse kısa sürede 43.30'u test edecek demektir. 43.30'u geçerse ve üzerinde yarım gün işlem yaparsa hisse senedinde pozisyon arttırılabilir. Bu bölge üzerinde hissenin çünkü üst bandı mutlaka denediğini gözlemledik ve bu bölgede yaklaşık olarak kısa vadede aynı şekilde 46 TL işaret ediyor. 46 TL aşılırsa ben bu hisse senedinde pozisyonumu artık kısa vadede değerlendirmek üzere arttırabilirim değerli dostlar. Hissenin takas tarafına baktığımızda haftalıklarda 5 milyon lot dolayında en iyi işlem yapan kurumların alış yaptığını gözlemliyoruz. Dolaşımdaki lot miktarına baktığınız zaman bu lot miktarı oldukça sınırlı gibi gözükebilir. Ama hisseyi oldukça 1 milyon, 2 milyon lotluk seans içerisindeki ani girişlerde %4, %5'lere kadar sürebiliyor bu lot miktarı. Şimdi baktığımız zaman hissede yatırım fonlarının alışları var son hafta itibariyle ve özellikle son 3 ay içerisinde çok yoğun satışlara maruz kalan hisse için bu görmüş olduğunuz rakam benim için umut veren bir rakam. Ama her halükarda az önce cümleye başladığım gibi Hissede 46 TL bölgesi yukarı yönde aşılmadan portföy ağırlığını hisseye kaydırmak kısa vadede yeniden bir kar satışına denk gelmenin olasılığı demek. Çünkü önümüzdeki dönemde piyasa güzel olacak. O yüzden vakit kaybetmemek adına, zaman kaybetmemek adına, kısa vadede başka kağıtları değerlendirmek adına ben bunu takipçisi olacağım bu şekilde. Yaklaşık 7-8 aydır belki 10 ayı bulmuştur. Yani sürekli söylediğimiz nokta bu. Önemli direnç noktasını yukarı yönde aşmadan arttırma konusunda çekimser kalmak mantıklı olandı. Şu an görünen hissede kısa vadede destek seviyesi 41 TL seviyesi. Bu bölgenin altında hissenin yaklaşık olarak 39.60'lara kadar sarkma olasılığı söz konusu. Ama bu bölgeleri genel itibariyle gördüğünüz gibi 2-2,5 aydır bu bölgeyle arasında tarak hareketini sürdürüyor. Yani kırılış ne tarafa olursa o tarafa doğru hareketin bereketli olması beklenir. Az önce Türk Hava Yolları analizini yapmıştık. Sasa'dan sonra da Kontrolmatik'in kısa değerlendirmesini yapacağız. Onda da büyük sermaye arttırım beklentisi var biliyorsunuz. Tekrar görüşmek üzere, iyi haftalar diliyorum.